Herkese merhaba arkadaşlar. P U B G Mobile'da yeni sezona girdik ve bugün itibariyle on üçüncü sezon başladı. Yeni sezonla birlikte bazı kararlar aldım. Sizlere bu kararlardan bahsedeceğim ve önemli bir konuda da açıklamada bulunacağım. Oyunda bayrağımı neden Türk bayrağı yapmıyorum? Amacım ne? Neyin peşindeyim? Bundan bahsedeceğim. Son zamanlarda bu konuda çok fazla soru ve istek geliyordu. Bunu bir açıklayalım artık. Herkes rahatlasın. Ha, bugün Türk bayrağı yapacağım bu arada ama şimdiye kadar neden yapmıyordum ondan da bahsedeceğim. Şimdi aldığım birinci karar, bu sezon rank kasacağım arkadaşlar. Hani şu sıkıyorsa rütbe kas, sıkıyorsa şöyle oyna böyle oyna diyen arkadaşlar vardı ya. Onlar da bir rahatlasınlar. Onlara da saygım var bu arada. Ha, şimdiye kadar eleştiriyordum. Çünkü hani gereğinden fazla kafayı takıyorlardı bu konuya. Ama onlara da saygım var. Bu sezon rank kasacağım. Onlar da bir rahatlasınlar. İkinci aldığım karar, sizlere daha fazla takımlı maç sunmak istiyorum. Hatta bu anlamda bir takım kuracağım. Hatta bu takım rüya takımı olabilir. İçinde YouTuber'lar da olabilir arkadaşlar bu takımın. Bakalım önümüzdeki günlerde netleşir, zaten haberlerini duyarsınız. Zaten videosunu çekeriz yani. Ve son olarak gelelim şu oyunda bayrağımı neden Türk bayrağı yapmıyorum konusuna. Bugün yapacağım bu arada ama önce bir açıklayayım, kendimi bir ifade edeyim. Bir kere şunu bir başta peşin peşin söyleyeyim. Türk'üm, Türkiye'de yaşıyorum, ülkemi ve bayrağımı seviyorum. Yani bu tartışma konusu dahi olamaz arkadaşlar. Bunu bir kenara ayıralım. Şimdi bunu şöyle izah edeyim. Hassas bir konu bu arada, farkındayım. Karşımızda eğlence amacıyla oynadığımız bir oyun var. Çinliler yapmış değil mi? Ya da sahibi onlar. Fark etmez. Oraya da geleceğim bu arada, az bekle. Şimdi bu oyunu sabahlara kadar eğlenerek oynuyoruz. Sohbet, muhabbet, gırgır, şamata, goy goy vesaire vesaire. Güzel vakit geçiriyoruz. Buraya kadar tamam. Ama böyle bir şeye değerlerimi karıştırmak bana çok anlamlı gelmiyor arkadaşlar. Ha, bana ya da ülkeme bir faydası olur. O ayrı mesele. En önde en büyük bayrağı ben taşırım. Ya da işte uluslararası anlamda global bir turnuva vardır. Orada bayrağını gururla taşırsın ve ülken için elinden geleni de yaparsın. Ülkeni en iyi şekilde temsil etmek için. Bunlar ayrı mevzular. Bak elin Çinlisine mesela, adam dünyanın öbür ucundan böyle bir şey yapmış. Yazılım yani şu en nihayetinde. Hani elle tutulur bir şey de yok. Bir ve sıfırlardan oluşuyor yani şu. Ortada elle tutulur bir mal da yok yani. Ama kim bilir bizim kaç tane fabrikamızdan daha fazla para kazanıyor, daha fazla fayda sağlıyor ülkesine. Bu arada bu söylediklerim benim için de geçerli arkadaşlar. Kendimi de katıyorum yani. Hepimiz aynı gemideyiz sonuçta. Adam bütün dünyaya piksel satıyor ve milyarlarca dolar para kazanıyor arkadaşlar. Tencent Games'in değerinin yaklaşık beş yüz milyar dolar olduğu söyleniyor. Ama hiçbir yerde Çin bayrağı vesaire bir şey görüyor musun? Çünkü adamlar uyanık, anladın mı? Yani olaya farklı yaklaşıyorlar. Farklı bir bakış açısına sahipler ve deli gibi para kazandırıyorlar kendi ülkelerine. İşte fayda budur arkadaşlar. Eğer ülkemiz için bir şey yapacaksak biraz daha uyanık olmamız gerekiyor ve Biraz daha farklı açılardan bakmamız gerekiyor. Sadece bayrak taşımaya odaklandığımız zaman başka şeyleri sanki kaçırıyoruz gibi geliyor bana. Tabii ki bayrağımızı her platformda gururla taşıyacağız. O başka bir mesele. Tabii ki oyunda da bayrağımı gururla taşırım. Onda da bir sıkıntı yok ama çok da anlamlı ve faydalı değil gibi geliyor bana. Sadece bunun altını çizmek istemiştim ve şu an gördüğünüz gibi bayrağımı Türkiye olarak seçtim arkadaşlar. Ve bu konuyu da böylelikle açıklığa kavuşturmuş olduk. Bundan sonra Türk bayrağımızla oynamaya devam edeceğim arkadaşlar. Neyse tamam, bu önemli konuyu da netleştirdikten sonra Royal Pass yükseltmeye geçebiliriz. Bakalım on üçüncü sezonla birlikte Royal Pass yükseltince neler veriyor, ne gibi hediyeler veriyor, değer mi değmez mi bunlara bir bakalım. Şimdi biletim var, bir R P puan kartım var. Şuradan hemen bir yükseltmeye basalım. O elit, elitten olsun, elit olsun, iyisi olsun. İyisinden ver. Hemen yükseltme yaptık ve yirmi altıya yükseldi. Al diyelim. Aa, seçim yapıyoruz. U C mi alalım? U C alalım ya. U C iyidir. Yani bugün nereden baksan nakit iyidir yani, değil mi arkadaşlar? Ee, ha, hepsini tamam, sonrakilerde aynı seçimi kullan. Evet, Rock'n'Roll A U kaplaması. Çok, bu benim çok hoşuma gitti. Bak bunun elbisesi de var. Onu da göstereceğim sizlere birazdan. Böyle bayağı böyle parıl parıl parlıyor yani. Çılgın bir şey yapmışlar. Hoşuma gitti. Tamam, teşekkürler. Bu ne? Sosisli motosikleti. Gerek yok, kalsın. Sosisli severim ama bir ara çok yedim biliyor musun sosisli? Bıkkınlık geldi artık. Bu ne? Kuklacı casus setini aldık arkadaşlar. Oyuncak uzmanlığı yardımı ile yeni kuklacı casus seti modellerini aç. Tamam, onlara sonra bakarız. Bayağı bir ıvır zıvır şeyler var anlaşılan. Şimdi ne yaptık abi? yirmi altıya kadar yükselttik. R P puan kartımız var. on üçüncü sezon için geçen sezondan kazandığımız ve beş yüz kullan abi. otuz bir R P'ye kadar geldik arkadaşlar. Bundan sonra şunu bir hepsini al diyelim. Tamam, hepsini aldık. Rock'n'Roll seti çıktı. Paraşütü çıktı o setin. Ya bu çok iyi abi. Bunu bir göstereyim bakın sizlere arkadaşlar. Bu nedir abi? Parıl parıl zincirli mincirli. Hoşuma gitti. Devam edelim hemen. on tane al. on on gidelim. Evet, kırk bir yaptık. Al diyelim. Hepsini U C seçiyorum arkadaşlar ben bu arada. Hani bilmiyorum yanlış mı yapıyorum ama U C iyidir abi. Kaskı. Rock'n'Roll başlığı çıktı. Güzel. Başka neler verdi? Kasalar falan veriyor. Onları biriktiriyorum. Sonraki videolarda açarız arkadaşlar. Al abicim al. Seri al. Tamam, U C olsun hepsi. Ve bu ne abi? Bir dakika. Hangisini seçeyim? Mavi olanı seçeyim.
Değil mi? Sen de kararını yazsana. Sen olsan hangisini seçerdin? Ya ikisi de çok güzel ya. Ya ikisini de versene kardeşim. O kadar Royal Pass yüklüyoruz, U C harcıyoruz bilmem ne. Ya mavi, maviyi seçiyorum ben ya. Maviyi seçiyorum, tamam. Ütopik Şahin'miş bu. Bu neymiş? Bu da Ütopik Korucu. Tabii ki Ütopik Şahin. Hadi bunu seçtim, ver. Evet arkadaşlar, Ütopik Şahin de aldık. Güzel. Ütopik Şahin maskesi. Artık daha fazla Ütopik Şahin demek istemiyorum. Ütopik Şahin zaten dedikçe de diyemiyorsun yani. Ütopik Şahin kaskını da aldık. Güzel bak, ben bunu sevdim he, bu Ütopik Şahin'i. Bak hala diyorum. Devam edelim hemen rütbe almaya. Ver abi bir on tane daha. Bakalım neler veriyor. U C seç. Tamam. Pikselli kale kaplaması. Bak görüyor musun? Pikselleri nasıl satıyor bize? Az önce bahsettiğim olay. Ver abicim bir on tane daha. Aa, bir şeyler veriyor. Elbise falan veriyor. Al bakalım neler varmış. Kuklacı casus seti. Güzel. Güzel elbiseler veriyor. Fena değil. Ama ya çok da hoşuma gittiği söylenemez arkadaşlar. Öyle diyeyim. Bu ne oğlum? Bunu mu verdi lan? Al bakalım. Ver bakalım. seksen bir olduk. Al bakalım hepsinde. Al. Tamam. Ne verdi? Kuklacı casus maskesi aldık. Güzel. Yemek paketi sırt çantası. Fena değil. Ya şöyle oha dediğim bir şey gelmedi henüz arkadaşlar. Öyle söyleyeyim. Çüş bu çok iyiymiş ya falan dediğim bir şey gelmedi. Ütopik Şahin fena değil gerçi. O fena değil. Al bir on tane daha. doksan bir olduk. U C'leri seçtim yine. Burada bana kızanlar olacak ya. Kesin bir kampanyayı kaçırdım yani. Ya da yanlış bir şey yapıyorum. Aha. Vektör şeyi kaplaması. Güzel. Fena değil. Rütbe alalım. Ver bir on tane daha. Bir dakika ne oluyor? Ha, doksan birde olduğumuz için dokuz tane. Ver abi. Mükemmelliyetçi üç tamamladık. Bir desen verdi. Bir şey verdin. Şimdilik boş ver onu. Ver U C'leri. Ve Nebula kahramanı seti arkadaşlar. Nebula kahramanın kaskını da aldık. Başka da bir şey vermedi doğru düzgün. Bu ne? Oyuncak uzmanlığı atılım vesaire vesaire. Evet arkadaşlar, Royal Pass'i yüz yaptım ve böyle bir elbiseye kavuştuk. Yani havalı ama öyle çok da hani oha çüş çok iyi ya falan dediğim kıvamda değil. Fena değil yani, öyle söyleyeyim. Fena değil. Evet arkadaşlar, şöyle bir durum değerlendirmesi yapalım. on üçüncü sezonla birlikte Royal Pass'i yüz yaparsak hangi elbiseleri alıyoruz onlara bir bakalım şöyle. Şimdi Nebula kahramanı seti. Bunun gerçi başlığı da var. E onu da taksana kardeşim. Biz mi takalım yani? Otomatik tak işte. Şimdi bunu aldık. Oo, bunun yalnız başlığı böyle bir güzel görünüyor be.
Güzelmiş bak, başlığını takınca bir değişik oldu yani. Böyle bir ürktüm yani elemandan. Şunu aldık. Bu neymiş? Ütopik Şahin. Kaç kere Ütopik Şahin? Kaç kere Ütopik Şahin dedim bu videoda? Bunu bir sayacağım ha. yirmi olmuş mudur? Başka şunu aldık. Rock and Roll seti. Bu da çok iyi abi. Tabi bunların başlıklarını takmak gerekiyor. Dur bakayım. Ha, bunun başlığı yok. Gerçi bu kadın kıyafeti gibi duruyor ama bilemedim ya, neyse. Şimdi on üçüncü sezonla birlikte başka ne aldık? Kuklacı casus setini aldık arkadaşlar. Sanırım bu yükseltilebilir bir kıyafet. Emin değilim ama galiba yükseltiliyor. Onun haricinde başka bir de kuklacı casus seti bu var. Ha bir dakika. Ha bu temel, diğeri de yükseltilmiş galiba. Evet. Orta diyor bir de. Bir de yükseği var herhalde bunun. Neyse. Ee, bunları aldık arkadaşlar. Fena değil. Yani alınabilir. Evet arkadaşlar, bir P U B G Mobile videosunun daha bu şekilde sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.